Projemizin ismi taş tozu. Gerekenler taş tozu, su, boya, sabun boyası da uyuyor ama taş tozu boyası kullanmak boyada daha kalıcılık sağlıyor. Ve koku ve sonradan çöpe atabileceğimiz bir kap ve silikon kalıplar. Yaklaşık olarak kabımıza göre 1,5 yemek kaşığı kadar taş tozu koyuyoruz. Benim kaşığım küçük olduğu için biraz daha fazla koyuyorum. Sonra koyduğumuz miktarın yarısına yakın su koyuyoruz. Kıvam olarak yaklaşık böyle muhallebi gibi. Muhallebiden biraz daha sulu olması gerekiyor. Yani şöyle. Sonra içerisine boya 1-2 damla kadar. Evet. Ve koku. Homojen olarak karışması gerekiyor. Sabun boyası kullandığımız için böyle dağılma oluyor. Sonra kabımıza dökeceğiz. Kalıba koyduktan sonra böyle sallamamız gerekiyor. Çünkü detayları var. Bütün detaylara girmesi için böyle birkaç defa kaldırıp vurmamız gerekiyor. Şu kalan kısmını da böyle kapatıyoruz. Ve yaklaşık olarak 10 dakika kadar 10-15 dakika bekledikten sonra kalıbımızdan çıkartıyoruz. Bu kenarlarını kırabiliyoruz. Kırılmış ve detayları boyanmış ve arkasına mıknatıs takarak son satıma hazır hali olarak. Evet.